Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size yine güzel harika bir model çalışacağım. Modelimiz baklava dilimli. Bakın bu şekilde her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Battaniyelerde, hırkalarda, erkek örgülerinde, çocuk örgülerinde, atkılarda, berelerde. Gerçekten harika bir model. Arkası yine keza öyle. Bakın hem arkası hem önü harika güzel bir model. Evet, modelimize geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Modelimizi şu şekilde anlatayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane ilmekten oluşuyor bir dilimimiz. 2 tane dilim için 28 tane ilmek atmak gerekiyor. Evet, ben hemen şu şekilde 30 tane ilmek attım. 30-31 tane ilmek attım ve hemen yapımına başlıyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İlk ilmeğimi ters olarak aldım. 1, 2, 3. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ters ördüm. 8 tersten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane düz örüyorum. Bu 6 düzümüz 3 bir tarafa 3 bir tarafa açılacak. Tekrar 6 düzden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ters ördüm. 1, 2, 3. 3 tane düz örüyorum. 3 düzden sonra bir tane buraya kenar ilmeğimiz olacak. Kenar ilmeğimizi ördüm. Arkada ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Arkada ilmeklerim tamamen ters olarak örüyorum. Bu sırayı bu şekilde atlamadan örelim. Gerçekten güzel bir model ve her türlü örgülerinize yakışabilecek bir model. Arka sırayı bu şekilde tamamladık. Şimdi ön sıradayım.
Ön sırada bu 3 ilmeğimizi ipimi öne alıyorum. Şu şekilde 3 ilmeği çıkarttım. İpimi arkaya alıyorum. Bakın ipim önde. Tekrar arkaya alıyorum ve bu 3 ilmeği geri sol şişime aldım. Tekrar bu defa sağ şişime alıyorum. 1, iyice burada sıkılıyorum. Burayı tekrar baştan göstermek istiyorum. İpim arkada. İpimi öne aldım. Tekrar sol şişime aktarıyorum. İpimi bu şekilde iki defa dolandırıyorum. İki defa doladım. Bu 3 ilmeği bu defa örmüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu 8 ilmeği ters olarak ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmeği sağ şişime alıyorum. Tekrar yeniden ipimi öne aldım. Bu defa sol şişime alıyorum. Bunu bu şekilde topluyorum. Bu 6 ilmeği altısını da topluyorum. Tekrar sağ şişime aldım. Yeniden sol şişime alıyorum. İki defa doladım. Bakın burada iki defa dolama yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu 8 tane ilmekten sonra bu üçünü alıyorum. İpimi öne aldım. Tekrar arkaya, tekrar öne. Bu şekilde bağlama yapıyorum ve kenar ilmeğimi ördüm, dönüyorum. Arkada ilmeklerimin tamamını ters olarak öreceğim. Hepsini ters olarak örüyorum. Bu bağlama yaptığımız ilmekleri de aynı şekilde ters olarak örüyoruz.
Ön sırada örmemiştik bu 3 ilmeği. Tekrar ön sıradayım. Evet, bir tane ters ördüm. Bu 3 ilmeği bırakıyorum. Arkadan bir tane ilmek aldım. Sağ tarafa aldım ve düz olarak örüyorum. 1 2 3 4. Tekrar 1 2 3 4 5 6 tane burada ters ilmek örüyorum. Bir ilmeği bıraktım. 1 2 3. 3 ilmeği bırakıyorum. Bu bir ilmeği ortaya alıyorum. 1 2 3. Bunu da düz olarak örüyorum. Bu baklava dilimi olan kısım ters örülecek. Burası düz olacak. Bu 3 ilmeği bırakıyorum. Buradan bir tane ilmek alıyorum. İçeri kaydırıyorum. Bunu da düz olarak örüyorum. 1 2 3 4 5 6. 6 tane ters ilmek ördüm. Bu 3 ilmeği sağ şişime aldım. Bir ilmeği bıraktım. Yerlerini değiştiriyorum. Dördünü de düz olarak örüyorum. Arkadan ilmeklerimin tamamını ters olarak örüp geleceğim. Arka sırayı ördüm. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir düz ördüm. Bu 3 ilmeği yine bırakıyorum. İçeriden bir ilmek daha alıyorum. Bunu da düz olarak örüyorum. 1 2 3 tane düzümüz var. 1 2 3 4 tane ters ördüm. Buradaki bir tersi yine içeri alacağım. 1 2 3. Bir tane düz örüyorum. İçeride 1 2 tane düzümüz var.
Evet, tekrar bu üçünü bırakıyorum. 1, 2, 3 tane ilmeği bıraktım. Bir tane düzü içeri aldım. İçeride 2, 4 tane düzümüz oluştu. 1, 2, 3 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane tersimiz var. Bu 4 tersi ördükten sonra birini bırakıyorum. Bu 3 ilmeği sağ şişime aldım. Tekrar sol şişime alıp 1, 2, 3, 4, 5. 5'ini de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğim. Arkada ilmeklerimin tamamını ters olarak örüp geleceğim. Arka sırayı tamamladım. 1, 2 tane düz ördüm. Yine bu üçünü bırakıyorum. Arkadan bir tane düz ilmek aldım. Yine düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. 1, 2 tane tersimiz var. Buradaki ilmeği bıraktım. 1, 2, 3. Bu ilmeği düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 3 ilmeği bırakıyorum. İçeriden bir tane ilmek aldım. Tekrar taktım ilmeklerimi, düz olarak örüyorum. 1, 2, 3 düz, 2 ters. Burada bir tane ters ilmeğimiz kaldı. Bunu hemen sağ şişime aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düzümüz oluştu. Arka sırayı ters olarak örüp geleceğim. Tekrar ön sıradayım ve bu V'miz oluşuyor. Kapanıyor üçgenimiz. Kenar ilmeğimizi ördüm. 1, 2, 3. 3 tane düz ördüm. Bu üçü bırakıyorum. İçeriden bir tane ilmek alıyorum. Ve düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane düzümüz oluştu. Buradaki ilmeği bir taneyi yine aynı şekilde bırakıyorum. Arkaya aldım.
Düz olarak öreceğim. 1, 2, 3. Diğer ilmeklerimi de düz örüyorum. Evet, ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Burada 8 tane ilmeğim oluşacak. 2, 4, 5, 6, 7. Bir tane de buradan alacağım. 8 tane ilmeğim oluştu. 1, 2, 3. 3 düzümü ördüm. Buradaki bir ilmeği sol tarafa kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düzümüz oldu. Arkada ise ilmeklerimin tamamını ters olarak örüp geleceğim. Arkadan örüp geldim. Bu sıra bağlama sıram. Bağlama yapacağım. Bir tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmeği aldım. İpimi öne alıyorum tekrar. Bu 6 ilmeği sol şişime aktarıyorum. 2, 4, 6. İpimi arkaya aldım. Bağladım. Tekrar sağ şişime alıyorum. İpi öne aldım. Tekrar bir defa daha bağlıyorum. Sıkılıyorum bu şekilde ve düz olarak örüyorum ilmeklerimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeği aldım. İpimi öne alıyorum. Tekrar geri bu 6 ilmeği sol şişime aktarıyorum. 2, 4, 6. İpimi arkaya aldım. Tekrar topluyorum. Yine aynı şekilde bağladım.
Sıkılıyorum. 1 2 3 4 tane düz örüyorum. Arkada ilmeklerimin tamamını ters olarak örüp geleceğim. Evet, bağlamamızı yaptık bu şekilde. Şimdi kenar ilmeğimi örüyorum. 1 2 3 tane düz ördüm. Bu dördüncü düzü ortaya alacağım. 1 2 3 tane düz örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Üçünü bıraktım. Arkadan içten bir tane ilmek aldım. Bunu da ters olarak örüyorum. 1 2 3 düz. 1 2 3 4 5 6 tane düz ördüm burada. 6 düzümüz kaldı. Buradan hemen birini bırakıyorum. 3 tane ilmeği 1 2 3. Bu 3 ilmeği düz olarak örüyorum. Bir ters, 3 ilmeği bıraktım. Aparat da kullanabilirsiniz burada. 1 2 3. Buradaki ilmeklerim 1 2 3 tane düz örüyorum. Bir tane de kenar ilmeğim var. Arkadan ters olarak örüp geleceğim. Evet, tekrar ön sıradayız ve kenar ilmeğimiz 1 2 tane düz ilmek ördüm. Üçüncü düzümü içeri alacağım. 1 2 3. Bu üçü düz olarak örüyorum. 1 2 3 tane ters ördüm. 3 ilmeği bırakıyorum. Buradan bir ilmek daha alacağım. Ters olarak örüyorum. 1 2 3. 3 tane düz ördüm. 1 2 3 4. 4 tane ortada düzümüz kaldı. Bir ilmeği bırakıyorum. 3 tane ilmeği sağ şişime aldım. Tekrar sol şişime aldım. 1 2, 3. 3 düzden sonra 1, 2, 3 tane de ters örüyorum. Tekrar buradan bir ilmek daha alacağım. Ortadaki tersim 4 tane olacak. Bunu da ters örüyorum. Toplamda ters ilmek sayım 2, 4 tane oldu. Kalan ilmeklerimiz ise düz olarak öreceğim. Arkadaki ilmeklerimiz arka sürekli ters olarak örülüyor. Onun için göstermiyorum. Bakın tamamen ters olarak örülüyor. Yine ön sıradayım ve kenar ilmeğim bir tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, bu 3 ilmeği sağ şişime aldım, bir taneyi bıraktım, ortaya alıyorum. Sol tarafa geçirdim bir ilmeği, 1, 2, 3. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ilmeğimiz oluştu. Bu 3 ilmeği tekrar bırakıyorum. İçeriden bir tane ilmek alıyorum. 1, 2, 3. Bunu ters olarak örüyorum. 1, 2, 3 düz. Ortada 2 tane düzümüz kaldı. 2 düzden sonra yine bir ilmeği bırakıyorum. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3, 4, 5 ters. Bir tane de buradan alacağım. Toplamda 6 tane tersimiz oluyor. Üçgenlerin içinde, kutucukların içinde 1, 2, 3. Bir tane düz ördüm. Bir de kenar ilmeğim var. Ters olarak örüp gelelim. Tekrar ön sıradayız ve bu sıra bir tane düzümüz kaldı burada. Bu bir düzü içeri alıyorum. 1, 2, 3 tane düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada bir düzümüz kaldı. 8. 8 tane düzümüz oluştu. 1, 2, 3 düz. Hemen buradaki Bunu da düz olarak örüyorum. 6 tane düzümüz oluştu. 1. Bir sonraki sıra bağlama yapacağız. Bu son bir ilmeği de alıyorum. Bunu da ters olarak örüyorum. Kalan ilmeklerimiz düz oluyor. Burası şu ilk başta yaptığımız sıraya geldik. Arkayı ters olarak örüp geleceğim. Bu sıra bağlama sıramız. Kenar ilmeğimi ördükten sonra 3 ilmeği alıyorum. İpimi öne aldım. Tekrar yeniden takıyorum. Arkaya aldım. Yeniden takıyorum. Arkaya aldım. Yeniden alıyorum. İki defa bu şekilde dolandırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ters ilmeğimiz oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeği aldım. Tekrar diğer tarafa aktarıyorum. İpimi arkaya aldım. Bir bu sırası zor. Onun haricinde hiçbir zorluğu yok. Aksine keyifli örülüyor. İki defa dolandırıyoruz. Bakın iki defa bağladık ipimizi. Tekrar 3 ilmeğimi alıyorum. İpimi öne aldım. Takıyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar taktım. Arkadan ilmeklerimi örüp geleceğim. Bakın baklava dilimimiz tamamlandı. Modelimiz burada bitmiş oluyor. Evet, modelimizi tamamladık bu şekilde. Bakın bu düzü tamamladığımız gibi burayı da aynı şekilde tamamlayacağız. Hemen şuradan göstermek istiyorum. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursun. Evet, Allah'a emanet olun. Hayırla kalın. Hoşça kalın.